Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Ben de güzel bir açılımla, bir tarot okumasıyla sizlerle yine birlikteyim. Harika bir videoyla. Videomuz ne? 14 Şubat tabii ki. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde mesajınız nedir? Neler, hangi enerjiler aktif olacak sizin hayatınızda? Nelerle karşılaşabilirsiniz? 14 Şubat'ın size olan mesajını çekmek için, bu enerjileri okumak için kolektifte bu videoyu hazırlıyorum. Hadi bakalım, hazırsanız bakın ben de kahvemi yaptım ve geldim. Aldım kahvemi geldim. Sizler de çaylarınızı kahvelerinizi alın. Dinleyin bakalım neler bekliyormuş sizi 14 Şubat'ta. Kahvemi de bir içeyim biraz. Tabii öncelikle ne yapıyoruz? Tüm videolarım, tüm paylaşımlarım biliyorsunuz ki eğer takip ediyorsanız artık öğrendiniz. Bilmeyenler ve videolarımla yeni karşılaşanlar için, hiç karşısına yeni çıkanlar için paylaşıyorum bunu tabii ki. Burada tabii ki benim videolarımın hepsi sadece ve sadece abonelerime ve abone olacaklara niyetlidir arkadaşlar. Sizler de eğer ki yeni karşılaştıysanız hemen abone ol butonundan abone olarak bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz. Bu şartları yerine getirdiğiniz takdirde videoya uyumlanabilirsiniz. Buradan akan enerjiyi alabilirsiniz. Tabii ki yine hızlıca aktif etmek için süper teşekkürlerinizi de kanala destek, bana destek adına ve o enerjilerin hızlıca aktif çalışması adına kullanabilirsiniz. Süper teşekkürlerinizi de şu alt taraftan katıl butonundan özel içeriklerime de oradan üyelik kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet ve tabii bireysel danışmanlıklarınız için, nokta atışı tarot danışmanlıkları için WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Buralardan da bilgi için, bireysel danışmanlıklarınız için ulaşabilirsiniz. Evet, 14 Şubat dedik. Hadi bakalım, şartları yerine getirdiyseniz hızlıca bir bakalım bakalım. 14 Şubat neler getiriyormuş bize. Böyle biliyorsunuz ben farklı destelerle çalışıyorum. Elime geçeni aldım. Bir bakalım 14 Şubat'ın mesajı nedir bizlere? Hemen bakıyoruz. Şartları getirip niyet etmeniz yeterli ve buradan akan enerjiye uyumlanmış oluyorsunuz zaten. Bunu da belirteyim size. Tabii bu bir enerji okumasıdır arkadaşlar. Tarot bir enerji okuması ve bu enerjileri alabilmeniz için bu niyet edilmiş şartları yerine getirmeniz gerekir. O enerji akışını sağlayabilmek adına.
Özellikle belirtiyorum. Hiçbir şey yapmadan, abone olmadan, beğeni yapmadan, yorum yapmadan, işte süper teşekkürleri bazen aktif etmeden, bunların hiçbirini yapmadan eğer ki bunu izlerseniz bu enerji sizi bulmaz. Bu kolektif bir açılımdır. Size bu enerjilerin ulaşabilmesi için, akması için şartları ve o dengeyi sağlamanız gerekir. Evet, 14 Şubat neler oluyormuş? Vallahi 14 Şubat'ta beklediğiniz, bakın beni dinleyenler şu an beni şöyle güzel düzgün görmeniz için size uygun hazırlayayım şunları bir saniye. Şimdi bakın burada şu an kolektifte şu an beni dinleyenler ve sonradan dinleyecek olanlar için olasılıkları değerlendiriyorsunuz. Kafanızda sürekli ay acaba 14 Şubat'ta bana onu mu yapar, bunu mu yapar, şöyle mi yaşarız, böyle mi yaparız, öyle mi yaparız? Yani çok böyle belki de uzak. Bakın burada ta uzak, evet olasılık var. Bakın şurada güneş doğuyor. Ama çok uzak olduğunu siz de bunun farkındasınız aslında. Belki de beklediğiniz o sürprizler, beklediğiniz o güzel hamleler olmayacağını, hayatınızdaki kişiyle veya ilişkiniz varsa veya yoksa zaten böyle bir ihtimal çok uzak. Ama hayatınızda biri de olsa kişinin bunlara çok yatkın olmadığını ve bunların aslında sizin istediğiniz gibi gitmediğini, çok yavaş ilerleyen bir durum. Yani 14 Şubat'taki beklentilerinizin çok ağır ve yavaş ilerliyor sizin bu ilişki. Yani kişi böyle belki romantik değil, belki böyle sürprizler yapmayı bilmiyor, belki biraz daha farklı bir karakter. Böyle de bir durum söz konusu olabilir hayatınızdaki kişiyle ilgili. Ama burada ahlakla ilgili de bir gündem var. Kolektifte belki bazılarınızın bu 14 Şubat'la ilgili olasılık değerlendirmesi şöyle olabilir. Üçlü ilişkiler gündemde olabilir. Burada ahlak ve toplumun örf ve adetlerine uymayan bazı olaylar, durumlar ya da ilişkiler yaşanıyorsa burada yasak aşklar gibi arkadaşlar, burada olasılıklar evet yani belki benimle olur mantığında gidilebilir. Böyle bir durumda veriyor burada. Baskılama çok fazla var. Bakın baskılama var burada. Yani kişi kendini zor yapmak istediklerini yapıyor ama yapmak istediklerini yapamıyor ve kendini baskılıyor bu anlamda. Yani bir şeyleri yaşamak istiyor ama yaşayamıyor. Baskılamak zorunda, durmak zorunda. Orada bir çizgi var, orada bir sınır var. Aşılamayan, bir türlü geçilemeyen karşı tarafa. Belki şartlar, koşullar, belki yaşadığınız ortam, belki örf ve adetler, bunların hepsi etken olabilir. Çünkü siz kendinize uyanları alın arkadaşlar. Böyle de bir durum var çünkü burada bakın çok baskılama gündeme geliyor burada. Yaşamak istediklerinin yaşanamayan bir ilişkiden bahsediyoruz. Bu 14 Şubat'ta da belki çok fazla planlar veya çok fazla nasıl diyeyim hayaller var ama o hayaller biraz sekteye uğruyor gibi belki olur mantığında. Valla kolektifte birçoğu sanıyorum ki olmaması gereken ilişkilerin içerisinde arkadaşlar, böyle bir enerji alıyorum buradan. Tabii ki kimseyi yargılamam etmem, herkesin özel hayatıdır. Kimse boşuna bir şeyleri yaşamıyor. Vardır onun da bir sebebi mutlaka. Öyle demek lazım. Bakın burada güç, irade, otorite diyor. Burada gücü çok sağlam durma. Yani 14 Şubat için çok güçlü ve sağlam iradeli durmak gerekiyor arkadaşlar. Bir şeyleri yapmak için bakın yanılgılara uğranabilir, ihanetler ortaya çıkabilir. Sizin beklediğiniz gibi olmayabilir. Belki siz sizinle zaman geçirmek istiyorsunuz ama kişi belki de resmiyette olan kişiyle zaman geçirebilir. Bu da sizi üzebilir. Çok fazla nazara ve göze gelme durumunuz var. İrade eksikliği ve burada belki çok fazla negatif çalıştırarak kendinizi de manipüle etmek ve kendinizi de irade eksikliğine sürüklemek, enerji düşüklüğüne sürükleyebilirsiniz. Bazı şeyleri kafaya takarak yaşanmasını istemediğiniz şeyleri. Ama tabii ki güneş sizin için doğacak. Enerji yükseliyor bir yandan da, güçleniyor buradan. Belki siz kendinizi bir şeylerin farkına vararak, kendinizi toparlayarak, o gücünüzü ve iradenizi ortaya koyarak bir şeylere tamam ya da devam diyebilirsiniz. Bu 14 Şubat'ın tetiklediği bazı durumlar, olaylar, hoşunuza gitmeyen durumlarla ilgili burada tabii burada bir üçüncü şahısla ilgili de olabilir. Evli kişilerin mesela üçüncü bir şahısla ilgili de bu gündemi yaşayabilirsiniz. Siz kendi hayatlarınıza göre el alabilirsiniz arkadaşlar. Peki başka ne varmış? Bakın burada 6. çakra, burada alın çakrası, anja. Yani burada bir şeyleri görmek, hissetmek, duymak gibi durumlar söz konusu olabilir. 6. çakra hızlıca çalışacak. Orada bizim 3. göz çakramız bir şeyleri hissetmek, duymak, ortaya çıkarmak ya da hissederek bir olayın üzerine gitmek, şüphelenmek gibi düşünebilirsiniz. Strateji de çalıştırmak gerekecek. Yani stratejik gitmek gerekecek burada. Planlı, programlı, hadi deyince olmuyor böyle bir durum. Çünkü finansal sıkıntılar da geliyor arkasından. Yapılmaması gereken ya da yaşanılmaması gereken bir durumla ilgili burada elinizin kolunuzun da bağlı olduğu, bakın elinizin kolunuzun da bağlı olduğu ve kıpırdayamadığınız, yani sizin elinizden gelen bir şey yok. Evet, belki farklı, burada aldığım şu, farklı bir ilişkinin içerisinde düşmüş olabilirsiniz, yasak bir ilişkinin içerisinde olabilirsiniz. Burada sizin yapabileceğiniz hiçbir şeyin olmadığı, elinizin kolunuzun bağlı olduğu, karşı tarafın yaparsa bir şeyler yapması, bir strateji geliştirmesi gerekir bu durumla ilgili. Ve burada da tabii ki bazı gerçeklerin ortaya çıkma potansiyeli de yüksek arkadaşlar. Bu 14 Şubat mesajı dedik, nerelere gitti bakar mısınız? <laughs> Yani bir 14 Şubat'ta neler olacak dedik. Vallahi kolektifte birçoğu sanırım istenmeyen bazı durumlarla karşı karşıya kalacak gibi duruyor burada. Eli kolu bağlı çünkü burada. Bakın burada şimdi kılıç şövalyesiyle keskin bir kararla geliyor burada dişi. Eril enerji. Eril enerji bir keskin kararla geliyor. Bir karar verebilir, bir şeyi kesip atabilir orada. Ve burada parayla ilgili de bir gündem söz konusu. Zaten finansal sıkıntılarla ilgili bir gündem var. Burada parayı çok büyük dert veya sıkıntı yapabilir bir taraf burada. Evet, burada kesinlikle para akışları kesilebilir. Belki parayla ilgili vazgeçmemesi gereken bir yerde vazgeçmeye kalkmış olabilir ve sıkıntıya düşmüş olabilir. Burada para akışları kesilmiş olabilir ve bunun kesilmesini istemediği için keskin bir karar alabilir. Eril enerji burada bir hamle geliyor orada. Bakın bir hamle var değnekle beraber, değneklerle beraber değnek altılısı burada bir hamle olduğunu, bir hamlenin yapılacağını, bu konuyla ilgili bir şeylerin belki düzeltmeye gidilebilir ya da bitişlere de gitme durumları söz konusu olabilir arkadaşlar. Biraz daha bakalım ayrıntısına neymiş. 14 Şubat biraz sıkıntılı geçiyor. Bakın tarihli bir zamandaymışsınız. Yani sezgilere güvenmek gerekir bu arada. Ve değişim gerekiyormuş. Kader çarkıyla değişim gerekiyor. Belki bazıları gerçekten hayatlarını değiştirmek istiyor olabilir. Mevcut koşullarından, bulundukları koşullardan ve durumlardan çok memnun olmayabilirler. O yüzden yerlerini, mekanlarını ve durumlarını değiştirme isteği. Yeni bir hayat kurma isteği. Belki bu sizinle olabilir. Eğer evliyse eşinden ve evliliğini bitirme kararları gelebilir. Değişim, burada değişim çünkü. Bakın aşk ve mutluluk, aslında aşk ve mutluluğu arıyor kişi. Sizinle de buluyor demek ki. Ve burada eğer bu konumu yaşayanlar varsa orada mutsuz oldukları yerden ayrılmak isteği ve hayatlarındaki değiştirme isteğini o bir hamleyle bununla ilgili hamleler yapılabilir. 14 Şubat mesajında umutlar ve yeni emellere yakınlık, burada isteklerine, hayallerine daha bir adım yakın olduğunu, bu kolektifte daha bir adım yakın olduğunu söylüyor beni izleyenler için. Burada ve aşk, mutluluk ve birleşme, yani bir aşkın içerisinde aşık olduğu tarafla, mutlu olduğu tarafla birleşmeler söz konusu olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum yaşayanlar varsa. Kahvemi de içeyim soğutmadan. Evet valla karmaşık geldi. 14 Şubat dedik, bizi nerelere götürdü ya. Kolektifte neler var böyle. Ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Kolektifte kesinlikle birçok kişinin söyleyemedikleri içine dert olmuş arkadaşlar. Ve boğaz çakrası sıkıntılı. Boğaz çakralarınıza çalışın. Söyleyemedikleriniz, içinize attıklarınız, içinizde tuttuklarınız orada blokajlar oluşturmuş. Bakın bu kolektifin ben bazen konuşamıyorum ya, böyle tökezliyorum, toparlayamıyorum. İşte bundan kaynaklı. Boğaz çakraları, kolektifin boğaz çakraları tıkalı arkadaşlar. Orada çalışma gerekiyor. Orayı aktifleştirmek gerekiyor. Düzgün çalışmıyor boğaz çakraları. Yapmayın kendinize bunu. Söyleyeceklerinizi söyleyin. İçinizde tutmayın lütfen.
Çünkü sıkıntılı süreçler yaratabilir size. İçinize atmak oradaki bütün dengeyi ve düzeni bozuyor arkadaşlar. Bir yandan yine ezan okuyor. <laughs> Hep bu saatlere denk geliyor. Nasip yani nedir bilmiyorum hikmeti. Ama genelde hep böyle yakında olunca ses gelebiliyor. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Evet, 14 Şubat sıkıntılı arkadaşlar. Burada biraz sıkıntılı. Peki bir de mesaj alalım bakalım. Şöyle ne söylemek istersiniz? Böyle ne gelecek bakalım bize bu 14 Şubat'la ilgili gündem bayağı bir karışık. Siz sürprizler falan beklerken çok farklı sürprizler olabilir size. Aa, hayır geldi. Yani bir şey için hayır geldi burada. Gitmesine izin ver diyor. Bakın belki de bitirmeniz gerekebilir sizin. Bu karmaşık bir ilişkinin içerisindeyseniz hayır diyor. Yani burada bitmesi gerekiyor bu ilişkinin. Gitmesine izin ver diyor. Eğer gitmek istiyorsa diyor, gitmesine izin ver, kesinlikle engel olma. Hayır, kendini de zor durumda bırakma mesajı geldi. Bu bir şey için geldi. Burada bakın bekleme diyor. Bakın bekleme diyor. Eğer ki size birileri, hayatınızdaki kişi böyle bir durumun içerisindeyseniz, bir yasak aşkın içerisindeyseniz, bir üçlü ilişkinin içerisindeyseniz, eğer ki şüpheleriniz de varsa size bekle, düzelteceğim bu durumu, sen bekle, dur gibi kelimeler kullanıyorsa beklemeyin arkadaşlar. Beklememeniz gerekiyor, gitmesine izin verin. Gitsin yani. Gideceğim sonra düzeltip geleceğim falan derse sakın inanmayın arkadaşlar. Böyle bir enerji var burada. Hayır, sakın bekleme. Gitmesine de izin ver. Gitmek istiyorsa eğer. Bakın yine söylüyorum, kolektif bir açılımdır. Kişiye özel olmadığı için bu durumu yaşayanlar için söylüyorum. Böyle bir durum yaşamıyorsanız bunu dikkate almayabilirsiniz. Ama böyle bir durum yaşarsanız eğer lütfen bunu dikkate alın. 14 Şubat mesajları vallahi çok karmaşık yerlere gitti arkadaşlar. Kolektifin başka sorunları ve sıkıntıları varmış şu anda. Biliyorsunuz ki neyse sıkıntı ona göre gelir. Ha evet, ben süslü güzel şeyler söylemek isterdim. Evet, etkileşim alsın, izlensin falan diye. Ama bunu yapmıyoruz. Ben gerçeği söylüyorum her zaman için. Ne çıkıyorsa odur. Bakın bu çıktı. Evet, ben 14 Şubat'la belki alakası yok ama 14 Şubat'a niyetlendik. Demek ki böyle şeyler yaşanacak 14 Şubat'ta ve bu enerjiyi verdi bize. Vallahi hepinizin ve bütün hayrına olsun. Ne oluyorsa zaten hayrınıza oluyor. Bunu bilin. Şer de olsa, hayır da olsa hayrınıza oluyor. Mutlaka bir sebebi var ve kabullenişte olmak, tevekkül etmek, sevgiyle kabul etmek, gideni de sevgiyle uğurlamak en güzel enerjidir arkadaşlar. Enerjinizi temiz tutabilmek için. Ve zaten hiçbir şey sebepsiz değil. Kimse de sebepsiz bizim hayatımıza gelmiyor. Kimse de sebepsiz bizim hayatımızdan çıkıp gitmiyor. Vadesi, süresi, vakti dolan gidiyor arkadaşlar. Bir yolda yürüyoruz. Mesela bizim bir yolumuz var değil mi? Bir yaşam yolumuz var. Biz yolda yürüyoruz. Evet, yolumuza dahil olanlar var. Yolumuzdan çıkanlar var. Ama biz hala yolumuzda gitmeye devam etmeliyiz. O yoldan çıkanlar, yolumuza dahil olanlar, sonra da çıkanlar bizim yolumuzu tökezletmemeli. Anlatabildim mi?
Siz yolunuza devam edin. Size eşlik etmek isteyen eder, işi biten çıkar zaten. Yan tarafta bırakın onları, siz yolunuza devam edin. Evet, 14 Şubat mesajları böyleydi arkadaşlar. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Lütfen şartları yerine getirerek süper teşekkürlerle de destekleyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.